Babamın hepsinden uzak İstanbul'da yaşadığına şaşmamalı.
Artık bunları konuşmasak olur mu?
Neden ama, yalan mı? Şimdi de gayet rahat hapur hapur yemek yiyorlar.
Emine, hele bir tepsi hazırlayıp da yukarı çıkarıver.
Ana iyi dedin. Garipler dün akşamdan beri hiçbir şey yemediler.
Ben götürüvereyim.
Sen otur Özlem. Emine halleder.
Günaydın. Size kahvaltı getirdim.
Sizin gününüz aydın olabilir ama bizim için...
Hiç gerek yok. Biz birazdan gideceğiz zaten.
Ben buraya bırakayım da. Dünden beri ağzınıza bir lokma koymadınız. Hadi çocuklar bari siz yiyin.
Vurup öldüremediniz, şimdi de zehirlemeye mi karar verdiniz?
O ne biçim laf evladım, tövbe tövbe. Sen nasılsın? Acın sızın var mı?
Şimdi mi aklınıza geldi bunu sormak?
Kusura bakmayın. Kızların da sinirleri bozuldu.
Afiyet olsun.
Ulan ben senin!
Kendal! Bu kadar olay yeter.
Ana sen karışma.
Çoluk çocukla mı uğraşacaksın? Otur yerine. Otur!
Ne yaptın sen?
Tepsiyi aşağı attım deme.
Attım valla, hem de kafalarına kafalarına.
İyi etmişsin.
Buraya gelmekle büyük hata ettik.
Sonunda bunu anladın anne.
Hadi hazırlanalım hemen çıkalım buradan.
Sana az diyeceklerim var.
Ne söyleyecekseniz söyleyin. Biz buradan hemen gidiyoruz. Kızlar bavulları alıp aşağıda bekleyin beni.
Ben seni yalnız bırakmam anne.
Kızım, ananı yemeyeceğiz, iki laf edeceğiz.
Bunlar ne böyle?
Al bunları. Git İstanbul'da kendine bir ev tut. Sizi bir süre idare eder.
Neden yapıyorsunuz bunu?
Gördün işte, buralar sağa göre değil. Git buradan. Olanı biteni de unut.
Baran yüzünden yapıyorsunuz değil mi? Yeğeninizi şikayet etmeyeyim diye.
Oğlan bir cahillik etmiş. Ben onun kulağını bükerim. Senin kolunda 10 güne kalmaz iyileşir. Al bunları, var git yoluna.
Merhametinize hayran kaldım. Sırf yeğeninizi şikayet etmeyeyim diye altınlarınıza kıydınız. Torunlarınız burada aç açıktayken, o amcaları olacak adam bizi dolandırmaya çalışırken tek bir laf etmediniz ama.
Benim Kendal'ın ne ettiğinden haberim yoktu. İstersen arsayı Kendal'a sat, parasını da üstüne ekle. Bunlar sizi bir sene en azından idare eder.
Murat sizi çok severdi. Siz beni sevmediğiniz halde sırf bu yüzden size saygı duyardım. Ama artık size olan saygım da kalmadı.
Ebru.
Ne güzel adımı da biliyorsunuz. İlk defa duydum ağzınızdan.
Kararın nedir?
Altınlarınız sizde kalsın. Ben sadece hakkım olanı alırım. Kızlar bavulu alın, kapıda bekleyin beni. Oh.
Asım. Hadi gel odana gidelim.
Üzülme kuzum. İstanbul'a gidince yenisini alırız sana, tamam?
Telefonları ver.
Tabii canım. Zaten emanet almıştım. Ha. Eğer fikrini değiştirirsen arsayı almaya hazırım.
Sana satacak arsam yok benim.
Hadi gel yuvarlak bir şey anlaşalım seninle.
O arsayı sana satmaya hazırdım ama bana yaptıklarından sonra ağırlığımca altın verseniz bile başkasına bağışlarım daha iyi. O arsayı sana satmayacağım.
Satacağın Ebru Ana. Bal gibi satacağım. Bunu sen de bileyim.
Beni hiç tanımıyorsunuz. Neler yapabileceğimi hiç bilmiyorsunuz.
Bana bak sosyete gülü. Eğer benim canımı yakarsa Ben de senin canını yakarım. Hem de öyle bir yakarım ki.
Şuraya bak. Bir taksi bile yok.
Ya buranın ne kabahati var? Aslında cennet gibi yer.
Aman ne cennet ne cennet. Bana göre cehennem, Kendal'da zebanisi.
Baran'ı da unutma. Onu da Kendal'dan kalır yanı yok.
Tamam kızlar, uzatmayın.
Anne ne tarafa gidiyoruz? Jandarmaya gideceksek ters tarafta kaldı.
Bir otel bakıyoruz.
Ne otel mi? Anne ne oteli? Havaalanına gitmiyor muyuz?
Kızlar arsayı satmadan ne yapacağız?
Peki Baran'ı şikayet etmeyecek miyiz anne?
Of, önce kafamızı sokacak bir yer bulalım da. Hadi.
Ben burada asla kalmam. Gelmiyorum.
Ada, yürü dedim.
Alo ağam. Ebru yenge ve çocukları otel arıyorlar.
Ne?
Ne oldu abi? Baran'ı mı şikayet ettiler?
Bir dur teyzem kızı ya. Baran'la ilgisi yok. O karıyla çocukları otel bakıymış.
Otel mi?
Hangisine gidiyorlar? Rıza, peşini bırakma. De haydi.
Tamam Kendal ağam, emrin olur. Tamam ağam, tamam. Buyurun.
Biz iki tane oda istiyoruz.
Boş odamız yok.
Hiç mi yok? Bir tane de olur. İki yatak atarsak idare ederiz biz.
Size boş oda yok.
Bize mi?